Evet arkadaşlar, saat 11 oldu ve ben dersin başına yeni oturabildim. Şimdi AYT matematik testleriyle başlayacağım. Bu hafta diziler konusundaydım. 9. teste kadar geldim. Bugün bunun testlerini bitirip haftaya artık limitle devam etmeyi planlıyorum. Şimdi başlıyorum.
A1 3'ten büyük. O zaman alabileceği en küçük değer 4 olur. Öyle değil mi? Sonuçta bütün terimler tam sayı. A1'i 4 alalım. Eğer A1'i 4 alırsak o zaman A4 eşittir.
Arkadaşlar saat 3.30 oldu ve ben dizileri daha yeni bitirebildim. Gerçekten o kadar sıkıldım ki yani bütün testleri üst üste çözdüğüm için çok zor oldu. Bir daha hiç bu şekilde bırakmayacağım hiçbirini. Ama en güzel ana geldik şu an. Ben önce temel tanım testlerini bitiriyorum. Diğerlerine sonra bakacağım. Bunları da bitirdim. Ve artık yeni haftada limite başlıyorum. Hadi hayırlısı. Evet, şimdi kahvemi aldım. AYT matematikten sonra birazcık mola verdim. Bu hafta bitirmeye çalıştığım bir haftada dil bilgisi kitabı var. Bundan devam edeceğim. Bugün 4 günüm bitti. 5. gündeyim. Biraz uzun görünüyor. Şimdi buna başlıyorum. Sonra tekrar görüşürüz. Saat 5'e çeyrek var. Türkçe programımda bir değişiklik yaptım. Çünkü bu çok çok uzun bir konuymuş. Bugüne kadar günlük olarak ilerlemiştim ama bugün maalesef o kadar vaktim kalmadı. Gün 5'te şu yarısını yaptım. Daha sonra devam edeceğim. Yani fiil çekimi ve fiilde yapı bitti. Şöyle onları da göstereyim.
Onları da şöyle testlerini çözdüm. Devamına da yarın bakacağım. Şimdilik Türkçeyi bırakıyorum. AYT Edebiyat'a geçeceğim. Göstereyim kendi defterimde. Nerede kalmıştım tekrardan? Şu tekke tasavvuf edebiyatında kalmıştım. Şimdi bunu biraz mola verdikten sonra tekrar edip ondan sonra geometriye geçmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere.
4 gelmiş ortaya. O zaman ne olur? Bir kere 4 alfa diyeyim. ABC üçgeni, B açısı, A açısı, C açısı. Sonra demiş ki B, C'nin 4 katı. Buraya 4 alfa diyeyim. Buraya alfa diyeyim. Sonra
Evet, saat 8 oldu ve ben geometriyi de bitirdim. İkizkenar üçgenin son testleri kalmıştı. Onları da bitirdim. Şu an Barış Yayınlarından çözüyorum. Şöyle göstereyim. İlk başlarda bu kazanım testleri kolay oluyor ama nereye geldim? Ama şu ÖSYM bakışlar birazcık zor olabiliyor bazıları. Onun çözümlerini de Eyüp Hoca'dan dinliyorum. Bu şekilde tamamlamış oldum. Normalde programım bitmedi. Aslında AYT tarih çalışmam lazım ama çok yorulduğum için saat 8'de bugünü kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.